Sosyal medyada DEFMED kanalları oluşturularak duyurulmuştur. DEFMED ismi ve logosu için marka tescil başvurusunda bulunulmuş, 6 ay kadar süren bir süreç sonunda dernek isim ve logomuz tescil edilmiştir. Mezunlar arası iletişimi ve dayanışmayı arttırmak için yıl içinde daha sık aralıklarla buluşmak adına her ayın ilk çarşamba akşamı iş çıkışı buluşmaları başlatılmıştır. İlki 10 Ocak 2018 tarihinde İzmir'de düzenlenen organizasyonun devamında İzmir ile eş zamanlı olarak her ay İstanbul'da ve yıl içerisinde bazı aylarda Mersin ile Hollanda'da da mezunlarımız bir araya gelmektedir. 4. sınıf öğrencilerine son finaller sonrasındaki hafta sonu düzenlenmek üzere Defmed'in Yarınları ismi verilen etkinliğin 12 Mayıs 2018 tarihinde ilki düzenlenerek başlatılmıştır. Devam eden yıllarda da düzenlenerek geleneksel hale getirilmiştir. Bu etkinlik ile yeni mezunlara kucak açılarak ve mezun oldukları anda derneğe üye olarak kaydolmaları sağlanmaktadır. DEFMED olarak sektörel söyleşi ve paneller düzenlenmeye başlanmıştır. İlki 15 Aralık 2018 Cumartesi günü Yeni Yıl Yemeği öncesi Wyndham Grand İzmir Otel'de gerçekleştirilen ve devam eden yıllarda Yeni Yıl Yemeği öncesi gerçekleştirilen söyleşiler pandemi dönemi ve sonrasında online olarak düzenlenmeye devam etmiştir. Denizin İncileri ismini verdiğimiz ve sadece mezunlarımıza değil, tüm denizcilik ve lojistik sektöründeki kadınlara yönelik olarak düzenlediğimiz bu Dünya Kadınlar Günü etkinliğinin ilki İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi ile beraber 8 Mart 2019 akşamı Mövenpick Otel İzmir'de gerçekleştirilmiştir. DEFMED tarafından sektöre kazandırılan isim ve logosu ile derneğimize tescilli bu prestijli etkinlik, sonraki yıllarda da devam ettirilerek geleneksel hale getirilmiştir.
19 Mayıs 1919'un 100. yılı anısını kalıcı olarak yaşatmak adına 1919 ağaçlık DEFMED Hatıra Ormanı oluşturulmuştur. 30 Ekim 2020'de İzmir'de gerçekleşen, birçok can kaybına ve geride kalan yıkılmış ve hasarlı binaya sebep olan 6.6 büyüklüğündeki deprem sonrasında yaraları en hızlı şekilde sarmak üzere yönetim kurulumuz ve mezunlarımız bölgeye destekte bulunmuşlardır. Devamında DEFMED olarak İzmir Atatürk Lisesi Mezunları Derneği ve İzmir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ile birlikte depremzedelerin yoğunlukla yerleştirildikleri Uzundere Yaşar Kemal Mahallesi'nde belediyeye ait spor, çocuk ve gençlik tesislerinin içinde depremzede ailelerin çocukları için planlanan bilgisayarlı etüt merkezi kurma projelerine konteyner sağlama kararı alınmıştır ve bu anlamlı sosyal sorumluluk projesine ortak olunmuştur. Deprem yardımları ve depremzedelere sağlanan destekler için İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından derneğimize teşekkür plaketi sunulmuştur. Derneğimizin kuruluşundan beri devam eden geleneksel Yeni Yıl Gala yemekleri 2020 yılında pandemiden kaynaklı yasaklar sebebiyle online olarak, 2021 yılında da mezunumuz Kutsi Başsarıoğlu'nun yemeğe gelirken geçirdiği trafik kazası sonrası vefatı sebebiyle ertelenerek Aralık ayı yerine Mayıs ayında gerçekleştirilmiştir. Derneğimiz tarafından fakültemizde okuyan öğrencilere yönelik olarak 2021 yılında başlatılan DEFMED Eğitime Destek Bursu projesiyle çok sayıda öğrenciye ulaşan sürekliliği olan bir burs destek programı mezunlarımızın destekleriyle uygulamaya alınmıştır. Bu kapsamda DEFMED tarafından 2021-2022 öğretim yılında 70 öğrenciye ve 2022-2023 öğretim yılında 71 öğrenciye DEFMED Eğitime Destek Bursu sağlanmış olup 2023-2024 öğretim yılı için de 70 öğrenciye DEFMED Eğitime Destek Bursu tahsis edilmiş ve ödenmeye başlanmıştır. Muğla yangınında yangın bölgelerine ulaştırılmak üzere getirilen yardımları toplamak için DEFMED konteyneri İzmir'deki yardım toplama noktasına yerleştirilmiştir. Toplanan yardımlar yönetim kurulu üyelerimizce Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanı mezunumuz Emre Tümer'in sorumluluğundaki Yardım Koordinasyon Merkezi'ne teslim edilmiştir.
Ayrıca bölgeden gelen talep üzerine yangın durumlarında acil müdahaleyi sağlamak adına belli başlı noktalara yerleştirilmesi için yangın müdahale konteynerları DEFMED tarafından sağlanmıştır. Yangın sonrası Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı derneğimizi özel olarak davet ederek yangın sürecindeki desteklerimiz ve ilerleyen süreçteki müdahaleler için kalıcı çözüm üretmek üzere bağışladığımız konteynerlarımız için teşekkürlerini sunmuştur. Mezunlarımız için DEFMED markalı ürünler tasarlanarak yaptırılmıştır. Dünya Çevre Haftası kapsamında daha yaşanabilir bir doğa için DEFMED olarak İMEAK DTO İzmir Şubesi, Turmepa ve Youngship Türkiye Derneği ile gerçekleştirdiğimiz kıyı temizliği etkinliğimiz 18 Haziran 2022 günü Urla Kumdenizi plajında fakültemiz öğrencilerinin de katılımıyla yapılmıştır. Kıyı temizliğinde 163 kilogram katı atık toplanmış olup toplanan atıklar Urla Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerine teslim edilmiştir. Zafer Bayramımızın ve İzmir'in kurtuluşu olan 9 Eylül'ün 100. yılını coşkuyla kutladığımız 2022 yılı aynı zamanda derneğimizin kuruluşunun da 20. yılı idi. Bu vesileyle DEFMED olarak 8 Ekim 2022 Cumartesi günü tüm mezunlarımıza açık bir Anıtkabir ziyareti organize edilmiştir. Tüm resmi izinlerin alınması ile ziyaretimiz derneğimize özel bir tören şeklinde düzenlenmiş ve tarafımızdan Mozole'ye DEFMED çelengi sunulmuştur. Ardından Yönetim Kurulu Başkanımız Anıtkabir özel defterine şunları yazmıştır. 6 Şubat 2022'de Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve Hatay başta olmak üzere 10 ili ağır şekilde etkileyen 7.8 büyüklüğündeki deprem, on binlerce can kaybına ve geride kalan yıkılmış ve hasarlı binaya sebep olmuştur. Fakültemiz öğrenci işleri ve fakültedeki hocalarımızın aracılığıyla bölgede bulunan tüm öğrencilerimize ilk günden telefon ile ulaşılmıştır. Deprem bölgesine ulaştırılmak üzere toplanan yardımlar, Başkanımız Orçun Erbayraktar ve Başkan Vekilimiz Burak Gültekin tarafından deprem bölgesinde bizzat mezunlarımıza, öğrencilerimize ve diğer depremzedelere elden ulaştırılmıştır. Depremzede 46 öğrencimize acil deprem yardımı ve 6 aylık deprem bursu sağlanmıştır. Devamında üniversitelerin uzaktan eğitime geçmesi sebebiyle depremzede 19 öğrenciye bilgisayar yardımı yapılmış ve internet desteği sağlanmıştır. Depremde kaybettiğimiz 2012 yılı mezunumuz İbrahim Özkan ve 2015 yılı mezunumuz İsmail Korkmaz'ı rahmetle anıyoruz.
Assos Antik Liman Kenti'ne kazı çalışmalarında bulunan arkeoloji ekibine derneğimiz tarafından tişört desteği sağlanmıştır. Kazı ekibinin yöneticisi Profesör Doktor Nurettin Arslan'ın daveti üzerine Assos'a bir gezi yapılmış ve DEFMED ekibi olarak kendilerinin rehberliğinde antik kent gezilmiştir. Devamında kafile olarak Assos Antik Liman'a ziyarette bulunulmuştur. Daha sonra da Assos'ta 2013 mezunumuz Onur Aksu'nun işlettiği Bungalov Otel'de toplu akşam yemeği organizasyonu ve konaklama yapılmıştır. İZFAŞ tarafından ilki 29 Eylül 1 Ekim 2022 tarihlerinde gerçekleştirilen, İzmir'imiz ve sektörümüz için önemli organizasyonlar arasına giren Lojistek, Lojistik, Depolama ve Teknoloji Fuarı'na derneğimiz destekçi kuruluşlar arasında katılım sağlamıştır. Fuar kapsamında düzenlenen ve İMEAK DTO İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk'ün moderatörlüğünü yaptığı Başkanlar Paneli'ne DEFMED'i temsilen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Bülent İbik konuşmacı olarak katılmıştır. Lojistek, Lojistik Depolama ve Teknoloji Fuarı'nın ikincisi 27-29 Eylül 2023 tarihlerinde İzmir'de gerçekleştirilmiştir. Derneğimizin de standının bulunduğu organizasyonda resmi açılış sonrası düzenlenen İMEAK DTO İzmir Şube Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Öztürk'ün moderatörlüğünü yaptığı Başkanlar Paneli'nde Yönetim Kurulu Başkanımız Orçun Erbayraktar konuşmacılar arasında yer almıştır. Devamında DEFMED Yönetim Kurulu Başkanı Orçun Erbayraktar'ın moderatörlüğünde mezunlarımızın konuşmacı olduğu sektördeki yeni trendler ve gelişmeleri konu alan DEFMED paneli düzenlenmiştir. Panelimize ve sonrasında gerçekleştirilen DEFMED kokteyline fuar katılımcılarından ve mezunlarımızdan yoğun ilgi olmuştur. Fuarda birçok mezunumuz standları ile veya ziyaretçi olarak yer almış olup fuar boyunca DEFMED olarak mezunlarımızı ve sektör temsilcilerini standımızda ağırlarken standı olan firmalara da ziyaretlerde bulunulmuştur. Denizcilik alanında kariyer yapmak isteyen veya halihazırda denizcilik okullarında okuyan öğrencilerin mezun olduklarında hangi iş dallarında çalışabileceğini doğrudan o alanda çalışan mezunlarımızdan dinlemeleri amacıyla DEFMED Akademi altında meslek tanıtım videoları oluşturulmuştur. Dileyen herkes defmedakademi.org adresinden kayıt olarak tüm kurslar başlığı altında bölümlere göre ayrılmış olarak videolara erişebilmektedir. Bu videolar aynı zamanda üniversite sınavı döneminde hazırladığımız bölüm tanıtım afişlerinin yanı sıra bölümlerden mezun olanların çalışabileceği sektörleri göstermek için de kullanılmaktadır.
Kalp krizi sonucu hayatını kaybeden 2007 yılı güverte bölümü mezunumuz Deniz Trafik Operatörü Kaptan Engin İdris Baş'ın adını yaşatmak için DEFMED olarak Deniz Trafik Operatörleri Derneği ile birlikte sizlerin destekleriyle Gündüz Aybay Denizcilik Merkezi'nde Denizcilik Kütüphanesi oluşturulmuş ve ailesinin de yer aldığı açılış törenine yönetim kurulu üyelerimiz Mert Eyigün ve Ufuk Demircan katılmıştır. Fakültemizin bulunduğu binanın tamamının Denizcilik Fakültesine tahsisi için Dekanımız Profesör Doktor Durmuş Ali Deveci hocamız başta olmak üzere verilen büyük mücadeleye DEFMED olarak tamamen destek olunmuş, bu kazanım sonrasında elde edilen kısımların amaca uygun şekilde hazırlanmasına katkı olarak DEFMED İnovasyon Laboratuvarı derneğimiz tarafından yaptırılarak kullanıma sunulmuştur. DEFMED Yönetim Kurulu toplantıları yüz yüze ve online olarak düzenli şekilde gerçekleştirilmiştir. Fakültemizdeki bröve töreni, kariyer günleri, seminer, panel, sempozyum, dış paydaş toplantıları, Mezunlar Günü ve 10, 20, 30. yıl plaket törenleri, mezuniyet törenleri gibi etkinliklere DEFMED olarak katılım sağlanmış, ihtiyaçlara destek olunmuştur. Üyesi olduğumuz Türkiye Denizcilik Federasyonu'nun etkinliklerine katılım sağlanmıştır. Denizcilik Öğrenci Topluluğu'nun etkinliklerine, Öğrenci Müzik Grubu Tersine Lojistik'e ve okul takımlarına destek sağlanmıştır. Sektörel gazete ve dergilerde yazı ve makaleler yayınlanmıştır. Fakültemize, sektördeki öncü kurumlara, sektörle ilgili devlet kurumlarına, mezunlarımızın başında bulunduğu kurumlara birçok ziyarette bulunulmuştur. Anma törenlerine, radyo programına, İMEAK DTO'nun ve diğer derneklerin davetlerine katılım sağlanmıştır. Kahvaltı, iftar yemeği ve benzeri etkinlikler gerçekleştirilmiştir.
Cumhuriyet'in 100. yılı anısına üyelerimize günümüz Türkçesinde yayınlanmış ve fotoğraflarla zenginleştirilmiş Nutuk kitabı ile Anıtkabir'den alınan Atatürk ve Türk bayraklı rozet gönderilmiştir.